Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Al beni diyen hisseler varmış. Bu hisseler hangileri? Birazdan inceleyeceğiz. Başlamadan yasal yorum metnimizi okuyabilirsiniz. Evet, bir hayli hisse ne yapmış arkadaşlar? Al sinyali vermiş bugün. Endeks %2 yukarıya doğru çıktı. Endeksin çıkmasıyla birlikte birçok hisse de ne yaptı? Yeşillendi. Bakıyoruz tabi istenilen hacimler ortada yok arkadaşlar. BIST 30 üstünde bir ağırlık var. Onun haricinde çok sevindirici bir durum yok genellemeye bakacak olursak. Şimdi Kristal Kola hissesini açtık. Kristal Kola hissesini al sinyali gelmiş. Bu sinyal bizim bir indikatörümüze göre dün gelmiş. Diğer indikatörümüze göre de ondan önceki gün ayın ikisinde gelmiş. Bugün endeks çok yükseldiği halde kırmızı yakmış. Burada kalmış hissemiz. Ama yarın kaldığı yerden yukarıya doğru gitmeyi sürdürmesini bekleriz Kristal Kola hissesinden. Nereye kadar düşmesine izin var? 9.64 seviyesine kadar düşebilir. Onun altına inecek olursa asıl sıkıntı o zaman başlar. Bir diğer al sinyali veren hissemiz hangisiymiş? Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesiymiş arkadaşlar. Bu hissemizde de durum nedir? Bu hissemizde bundan 4 gün önce al sinyali oluşmuş. Bizim 2 adet indikatörümüz. Bir tanesi bu aşağıdaki kırmızıdan yeşile geçtiği gün 12. ayın 31'i. Diğer indikatörümüzde bembeyaz çizgiyi görüyorsunuz. Üstünde yeşil kalın mum çubuğu oluşmuş. İki indikatör aynı gün al sinyalini yakmışlar. Diğer mavi oklu indikatörümüz de dün al sinyalini oluşturmuş. Biz de bu hisseyi farklı videolarımızda incelerken demiştik ki hedef seviyemiz 5.34, hissemizin yükselişinin 5.34'e kadar devam etmesini bekleriz demiştik. Görüşümüz halen geçerli. Şu an 4.61'deyiz. 5.34'e kadar yolu var hissemizin. Üçüncü sırada kim varmış? Kuzey Boru hissesi yer almakta. Bu hissemizde de al sinyali ne zaman oluşuyor? Al sinyali zayıf bir şekilde 12. ayın 30'unda oluşuyor. Asıl daha net al sinyali de dün oluşuyor. Yani ayın 5'inde oluşmuş. Yönümüz halen yukarıya doğru. Bugün oluşturduğumuz tepe noktası son 5 günün 6 günün üstünde bir tepe seviyesi 14.87. Ama halen nötr vaziyetteyiz. Her an aşağıya yönelme riskimiz de var. Fakat hani çalkantılı bile olsa hissemizin nerelere kadar gitmesini bekleriz? 16.30, 16.40 ve hatta 17 TL seviyelerine kadar hissemizin minimum çıkmasını bekleriz arkadaşlar. Daha da yukarıya elbette çıkabilir. Dedik, dördüncü hissemiz hangisiymiş? Bakıyoruz. Besler Gıda hissesi. Besler Gıda hissesinde al sinyali 3 gün önce ayın 2'sinde oluşuyor. Son 2 gün kırmızı yakmış olmasına rağmen sıkıntı 12.35 seviyesinin altında bir kapanış yaptığı takdirde başlar. Bunu yapmadığı sürece hissemizin yönü yukarıya doğru. Devam ediyoruz. Bir başka hissemiz Göknur Gıda. Göknur Gıda çok fazla düşmüştü. Artık toparlanması gerekiyordu. Bu hissemizde de al sinyali ne zaman oluşmuş? 12. ayın 31'inde oluşmuş. Bu sinyal dün sağlamlaşmış ve yönü halen yukarıya doğru devam ediyor. Gidebileceği yer arkadaşlar tabii ki orta vadede 35 TL'yi görmesini, eski zirvesine ulaşmasını isteriz. Uzun vadede de yeni bir zirve oluşturmasını isteriz. Ne kadar hızlı yükseleceği biraz da endeksle doğru orantılı. Dedik, bir sonraki hissemiz hangisi? Ecilç kodlu Eczacıbaşı ilaç hissesi. Bu hissede de al sinyali bundan 3 gün önce oluşuyor. Ayın ikisinde. Halen yukarıya doğru gidişatını sürdürüyor hissemiz. Biraz daha yükselmeyi hızlandırabilmesi adına 86.05 seviyesinin üstünde de bir kapanış yapmaya ihtiyacı var hissemizin. Bir sonraki hissemizi açtık. Kafein yazılım hissesine geldik. Bu hissede de al sinyalinin oluştuğu tarih tam manasıyla 12. ayın 31'inde oluşmuş. O tarihten beri yukarıya doğru gidişatını sürdürüyor. Bugün biraz niyeti bozmuş. Sat sinyali oluşturmuş. Tekrar toparlamış. Kaldığı yerden yukarıya daha üst kademelere gitmesini bekleriz. Çünkü çok en alt kademeden toparlanmaya başlamış hissemiz. Yükselişine devam etmesini isteriz. Tabii ki endeks el verdiği, icazet verdiği ölçüde. Bir sonraki hissemizin adı Çelebi. Çelebi birçok kişinin aslında geçmişte çok sevdiği, çok güvendiği hisselerden bir tanesiydi. Farklı sıkıntılara uğradı. O sıkıntılar neticesinde uzun süre yalpaladı hissemiz. Şimdi yalpaladığı yerden 3 gün önce yükselişine başlamış ayın ikisinde halen yukarıya doğru gidişatını sürdürüyor. Bu hissemizde de kötü günlerin geride kalabilmesi adına 1630 TL'nin üstünde de bir kapanış yapması gerekmekte.
Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Bir sonraki hissemiz Turkcell. Turkcell hissesi arkadaşlar al sinyalini 3 gün önce oluşturmuş. 3 günden beri yukarıya gidiyor. Yukarıda gitmesini istediğimiz seviyenin adı 106 TL. 106 TL'ye dokunduktan sonra tekrar aşağıya yönelme riski bulunmakta. Bir sonraki hissemizin grafiğini de açıyoruz. Afyon Çimento. Afyon Çimento da Turkcell'le aynı anda 3 gün önce başlamış, ayın ikisinde. Artık bu yükseliş endeks izin verdiği ölçüde devam edebilir diye düşünüyoruz. Hissemizin kendi karakteristik yapısına bakacak olursak yükselişe başladığı zaman kesintisiz yükselebilen bir yapısı da varmış. Bakalım nereye kadar gidecek. Bir sonraki hissemize bakalım. Bir sonraki hissemizin adı Tüpraş. Tüpraş hissesi al sinyalini yine 3 gün önce oluşturmuştu. Ayın ikisinde ve yukarıya gitmeyi sürdürüyor. Burada da önemli geçit seviyesi atlanılması gereken hendek 201.70. Bunun da üstünde bir kapanış yaparsa biraz daha hızlanabilir ve gidebileceği yer arkadaşlar 216,5-217 TL civarı dedik ve bir sonraki hissemize geçiyoruz. İskenderun Demir Çelik hissesi. Bu hissemizde sat al sinyali yine 3 gün önce oluşmuş. Diğer indikatörümüzde 4 gün önce. Üçüncü indikatörümüzde 2 gün önce oluşuyor. Nihayetinde arkadaşlar yön yukarıya doğru, gidişatını sürdürmesini bekleriz. 44-45 TL'ye kadar yolu var hissemizin. Oralara geldiğinde tekrar değerlendirilmesi, incelenmesi gerekmekte. Evet, sıradaki hissemiz European Endüstri hissesi. Bu hisse de dün al sinyalini oluşturmuş, yukarıya yönelmiş vaziyette, bir sıkıntı görünmüyor şu anda. Bu arada arkadaşlar bizim en sevdiğimiz, grafiğini beğendiğimiz, finansal yapısında beğendiğimiz hisseleri katıl tarafında ne yapıyoruz? İnceliyoruz. Siz de katıl tarafına gelebilirsiniz. Üyelere özel videolar, seviye 2'ye özellikle gelmenizi isteriz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda devam edebiliriz. Hoşça kalın.